Evet, Gedelek köyünden parkura start verdik sevgili dostlar. Şu an köy içinden doğru yavaş yavaş tırmanmaya geçeceğiz. Parkurumuzun çoğu tırmanış olarak geçecek arkadaşlar. Yaklaşık 900 metreye kadar ulaşacağız. İki tane küçük zirvemiz var. Şimdi köy merkezinden başladık yürüyüşümüze. Hava parçalı bulutlu, güneşli. Sabah saatlerinde yağmur başlamıştı İstanbul'dan buraya gelirken. Ama şu an hava gayet güzel. Bakalım. Bugün neler yaşayacağız, neler göreceğiz, nereleri göreceğiz. Aktarabildiğimiz kadar da size görüntü aktarmaya çalışacağız. Yine tekrar parkur içinden görüşmek üzere. Parkurun başlangıç bölgesi zeytin ve turşuyla zaten biliyorsunuz Gemlik tarafını, Bursa tarafını zeytin. Bulunduğumuz bu köyde, Gedelek köyde arkadaşlar turşu yapımı ile meşhur bir yer. Evet, şimdi zeytin ağaçlarının arasındaki güzel patikadan doğru yavaş yavaş tırmanmaya geçtik. 5 kişiyiz. Bugün daha kalabalık olacaktık fakat bazı arkadaşlarımızın ekstra planları olduğu için bizim faaliyet saatleri ve parkurun uzunluğundan kaynaklı katılım olmadı. Bugün 5 kişilik kadroyla Gedelek köyünü keşfedeceğiz. Yolculuğumuz devam etmekte. Evet, küçük bir yaylaya geldik sevgili dostlar. Yayla içinden doğru şimdi yavaş yavaş tırmanmaya devam. Şu karşıdaki bütün sırtların hepsini tırmanacağız. Bugün parkurumuzun %70, %80'i tamamıyla çıkış ağırlıklı. Evet, önümüzde bir çeşme var bakın. İnşallah akıyordur. Hemen takviyelerinizi yapın akıyorsa. Havada çok feci bir şekilde nem var arkadaşlar. Yağmur da sabah saatlerinde yağdı ama çok fazla yağmadı zaten. Bu hafta yağmur gözükmüyordu. Fakat bir bulutlar geçti. Ama şu an havada inanılmaz derecede nem var. Sularımız bile bugün yetersiz kalabilir. O derece nem yoğunluğu var. İşe geçtik. Bundan sonrası dediğimiz gibi artık tamamıyla tırmanış, sürekli tırmanacağız arkadaşlar. Dediğimiz gibi parkur tırmanış ağırlıklı bir rota hazırladık. Ekibimiz.
Evet, yolculuğumuz devam etmekte. Güzel bir patikadan doğru tırmanışa geçtik. Herkes soyulmuş.
Neresi güzel buranın ya. Dikine dikine.
Bugün böyle. Gel çocuğum, korkma gel. Çok da güzel rengin var. Ne güzel de poz veriyor ya. Seni bir çekelim mi? Evet, rakım 546. Köy merkezinden beri tırmanıştayız arkadaşlar. Dediğimiz gibi parkurumuz genel olarak tırmanış ağırlıklı. Aşırı derecede nem var. İnanılmaz nem var. Ahmet abi nasıl gidiyor?
İyi iyi.
İyi değil mi? Bütün yağlarını yakacaksın bugün.
İnşallah.
Evet, irtifa almaya devam. Hafiften yağmur atıyor arkadaşlar. Yoğun nem var. Köy merkezinden 600-650 metre yukarı çıktık. İnanılmaz nem var ama arkadaşlar. İnanılmaz derecede nem var.
3 kilometre 615 yükseklik.
Evet, İsrafil Hoca da arkadan 3 kilometre yaptığımızda 615 metrede yükseklik olduğunu beyan etti. Yolculuğumuz devam ediyor. Güzel bir şöyle hayvanların oluşturmuş olduğu bir patikadan doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar, yürüdüğümüz patikaları şöyle bir göstereyim size. İnanılmaz güzel hayvan patikaları var. Hayvanlar o kadar güzel patika oluşturmuş ki sabahtan beri çok inanılmaz patikalardan geçiyoruz. Şu an sis çöktü. Gedele'nin sırtlarındayız arkadaşlar. Bu yaylalar kısmı. Bakın arkadaşlar, şu güzelliğe bakar mısınız?
Diyecekler dedim yani boylarımız aynıydı. Bakacaklar fotoğrafa, diyecekler ki ulan dedemle ne sudan boyluymuş ya. Şimdi artık sonradan videolar falan kalıyor ya. Evet. Kaç fotoğrafı video olduğu için oradan çözerler.
Ya Orhan Hoca. Biz burada
Evet.
Parkurda ilerlemeye devam. Etrafında güzel sis var. Yolculuğumuz devam ediyor arkadaşlar. Güzel patikalardan doğru, yaylalardan doğru, mandıralara doğru gidiyoruz. Evet dostlar, Gederek Merası'na doğru ilerleyişimiz devam ediyor. Hafiften bir yağmur başlamıştı. Ama tekrar kesildi zaten. Arada sırada bulut geçecek. O da sağanak yağış olarak değil. O yüzden sıkıntısız ilerliyoruz.
Orhan Hoca.
Efendim.
Öteki
10 dakika. Marmaray'la mı geldin, metrobüsle?
Marmara.
Şimdi önümüzde bir köy yolu var. Köy yolundan doğru şimdi diğer zirvelere geçeceğiz. Muhteşem bir ağaç arkadaşlar. Güzelliğine bakar mısınız? Kara İncir zirvesi ve Keklik zirvelerine doğru şimdi ilerliyoruz. Yolumuzun üstünde de böyle muhteşem bir ağaca denk geldik. Gerçekten çok keyifli. Evet dostlar, önümüzde Kara İncir zirve 943. Hemen sağımızda Keklik Tepesi 899, 900 diyelim düz hesap. İki zirve karşılıklı birbirine bakıyor. Şimdi yavaş yavaş onlara doğru ilerliyoruz. Aşağı doğru da muhteşem bir vadi var.
Sonbahar renklerini giyinmiş muhteşem bir vadi. Birazdan zirve sonrası aşağı doğru ineceğiz. Güzel bir dere yatağı var. Hemen altımızda dere yatağının yanındaki güzel patikalardan doğru yolculuğumuz devam edecek. Karşıdaki tepelerin çoğu bu şekilde çıplak. Vadilerde genelde ağaç var. Güzel yaylalardan, meralardan geçtik. Şimdi zirveye doğru devam.
Bunlar yenen mantar, çayır mantarı.
Hadi finale az kaldı, koş. Evet sevgili dostlar, Keklik Tepe 900 zirveye doğru ilerliyoruz. Tam karşısı. Karşımızda da Karaincirli 950 metre Gedelek ve Mera ve güzellikleriyle buraya kadar geldik. Muhteşem de şöyle bir sonbahar renkleri de var arkadaşlar. Keklik Tepe, sonra Karaincirli zirveye doğru tırmanacağız. Arkadan ekip arkadaşlarımız da geliyor yavaş yavaş. Saatlerimiz 12 oldu. İyi bir zamanlamada geldik. Ekibin de performansı iyi olduğu için bayağı bir hızlı geldik dostlar buraya kadar. Evet, Karaincirli zirve 943 metre sevgili dostlar. Saatlerimiz sanırım 12 oldu. Gedelek Köyü merkezinden buraya kadar ulaştık. Saat kaç oldu Ahmet abi? 12'yi 5 geçiyor değil mi?
Evet.
Evet, 12'yi 5 geçiyor. Kaç kilometreyle buraya ulaştık acaba? Ona da bir bakalım. Hemen. Evet, köy merkezinden yaklaşık 7,5 kilometre tırmanarak buraya kadar ulaştık. Ve zirveye geldik. Karşıda Keklik Tepe zirve 899-900 diyelim düz hesap. Burası da Karaincirli zirve 943. Güzel manzaralar var arkadaşlar. Aşağıda sonbaharın muhteşem renkleri. Zirveden aşağı doğru da gördüğünüz gibi şöyle muhteşem manzara. Biraz daha yukarı çıkalım. Evet, Karaincirli zirve 943. Evet, burada bir yemek molası vereceğiz. Tebrikler arkadaşlar. 7,5 kilometre tırmanarak buraya kadar ulaştık. Çok da mola vermedik. 1-2 dakikalık molalarla arkadaşlar buraya geldik.
Şöyle birazcık da manzarayı göstermek istiyorum. Birazdan şu aşağıdaki vadiye ineceğiz. Parkurumuz karşıdaki sırtlardan doğru tekrar Gederek Köyü'ne doğru dönecek. Burası zirve direğimiz. Şöyle aşağıda Keklik'teki zirve demiştik 900. Hemen şöyle güneye doğru geldiğimiz köy Gederek Köyü. Uludağ gözükmüyor arkadaşlar. Sisten, buluttan. Şöyle güzel de bir manzara var. Şimdi burada bir yemek molası verdikten sonra yolculuğumuz devam edecek. Evet, Karaincirli zirveden şimdi aşağı doğru arkadaşlar keşif faaliyetimize devam ediyoruz. Şimdi aşağıda çok güzel bir vadimiz var. Dere yatağımız var. Onu ziyaret edeceğiz. Bakalım akıyor mu akmıyor mu bilmiyorum ama güzel bir dere yatağının yanından güzel bir patikadan doğru. İsrafil Hoca, aşağıdaki o toprak yol var ya bak. Ha, oradan aşağı devam edeceğiz. Sağ taraftan doğru. Yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi güzel bir dere yatağına doğru ilerliyoruz. Bakalım su var mı? Ağaçlar rengarenk olmuş. Bu aynı mantar değil mi İsrafil Hoca? Şu, şu.
Hani, evet. Alsın.
Ahmet abi bak al, burada da var. Burada da var bak Ahmet. Evet, güzel bir vadiye girdik arkadaşlar. Sonbahar renklerinin en güzel tonları şu an bu vadide. Birazdan bir dere yatağının yanından doğru geçeceğiz. Bakalım su akıyor mu? Bayağı bir kuraklık var arkadaşlar Türkiye genelinde. Umarım bir an önce kar, kış, fırtına gelir. Evet, muhteşem arkadaşlar, renkler içinde ilerliyoruz. Vadi rengarenk, cıvıl cıvıl renklerle kaplı.
Evet. Arkadaşlar rengarenk gördüğünüz gibi. Şu an canlı daha keyifli. Kameradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama muhteşem renklerin arasından güzel bir hem dere yatağı hem de bir patika. Bir bölümü dere yatağı, bir bölümü patika olarak ilerleyişimiz devam ediyor. Şimdi asıl derenin yanına geldik. Hemen önümüzde. Muhtemelen akmıyordur çünkü gerçekten kuraklık çok yoğun. Ülkemizde birçok baraj kurumuş, birçok göl kurumuş. Kalbi yorarız, başka bir şey olmaz. Arkadaşlar şu vadinin güzelliğini görüyor musunuz ya? Muhteşem. Sonbaharın en güzel tonları. Evet, burası bizim parkurumuzun olduğu kısım. Bu dere yatağını takip ederek şimdi ilerleyeceğiz renk cümbüşü için. Parkurda ilerlerken çayır mantarı var sevgili dostlar. Çayır mantarlarını topluyoruz. Şu güzelim vadi içinde hem sonbahar renkleri hem de mantar avına keşif faaliyetinde çıktık. Güzel bir patikadan doğru ilerliyoruz şimdi.
Şu ağaçlara bir şeyler bağlamışlar. Yukarıda da var.
Şey, rota.
Acaba.
Hı hı.
Kim yürümüş burada ya?
Yön. Evet, şimdi kurumuş bir dere yatağı var arkadaşlar sağımızda. Şimdi dere yatağının yanından güzel bir patikadan doğru ilerliyoruz. Gerçekten muhteşem manzaralar var dostlar. Keşif faaliyetimiz devam ediyor. İnanılmaz güzel yerlerden geçtik. Evet. Arkadaşlar yolculuk devam etmekte. Alternatif bir yol bulduk. Şu karşıdaki sırt hattını kullanacaktık fakat güzel bir patika görünce hemen şöyle bir değerlendirelim dedik. Şahin Bey nerede? Ha, arkadaymış. Hayvanların oluşturmuş olduğu güzel ince bir patikadan doğru ana parkurumuza paralel olarak devam ediyoruz.
Evet dostlar, yolculuğumuz devam etmekte. Parkurun dönüş yolundayız. Yine tırmanmaya devam. Az bir yolumuz kaldı. Tırmanış. Yaklaşık sanırım ya 7,5 ya 8 kilometre yolumuz var. Yavrum var aralarında ya. Ne güzel ses çıkartanlar.
Burada da mantar var. Ahmet. Bak burada da var.
Ne güzel sesi var ya. <laughs>
Bunların boynuzlarına baksana ne güzel.
Poz da veriyorlar ne güzel baksana. Evet, yolculuğumuz devam etmekte sevgili dostlar. Gedere köyüne doğru tekrar geri dönüşe geçtik. Keşif faaliyetimiz devam ediyor. Çok güzel renklerle, çok güzel patikalar arasında bugün keyifli bir keşif faaliyeti buraya kadar getirdik. Az bir yolumuz kaldı köye. Hala yolları keşfetmekteyiz. Muhteşem kekik kokuları, sonbahar manzaraları, inanılmaz patikalar. Şu an yine gördüğünüz gibi bir dere yatağı. Bakın arkaya doğru arkadaşlar, muhteşem de ileride renkler var. Evet sevgili dostlar, bir faaliyetimizin daha sonuna geldik. 20 kilometre ile Gedelek köyü keşif faaliyetini gerçekleştirdik. Bölgeye ring şeklinde 20 kilometrelik güzel bir rota oluşturduk. Başka bir faaliyette görüşmek üzere. Hoşça kalın.